Sürtünmesiz yatay düzlemde sabitlenmiş noktasal Q1 artı 2Q ve Q2 eksi Q yüklerinin X noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel V'dir. Buna göre Q1 ve Q2 noktasal yüklerin Y noktasında oluşturduğu toplam elektriksel potansiyel kaç V'dir diye soruluyor. İlk önce V'yi tanımlayalım. Şöyle bir yazalım. V eşittir X için yazıyorum. Bir de Y için Q2 için yazıyorum. X için yazarken K ne diyeceğim? K 2Q bölü D diyorum. Bunu yazdım. Şimdi Y için yazalım. Eksi KQ bölü yine uzaklık D olduğu için bu ne edecektir? Artı KQ bölü D edecektir. Yani X noktasındakini V'yi buldum. Şimdi V üstü yazıyorum. Bu sefer ta nereye gideceğim? Y noktasındaki uzaklığa kadar yazdığımda K2Q bölü 3D yazıyorum. Çünkü Y'ye Q1'in uzaklığı 3D. Ama Q2'nin Y'ye uzaklığı yine D. Dolayısıyla onu K Q bölü D yazıyorum. Buradaki işlemi yaparsam eğer ne çıkacak? Payda eşitlersem bunu 3, bunu 1 ile eşitlersem ne çıkacak? Eksi KQ bölü D çıkacak. 3D çıkacak. Ve burada gerekli sadeleştirmeleri yapınca KQ'lar gitti, D'ler gitti. Yukarıya ne olarak geldi? 3 bölü eksi 3 bölü 1 şeklinde geldi. Yani ben buradan V üstünü çekersem de o da eksi V bölü 3 olacak. Yani yanıtım B seçeneğidir. Şekildeki X, Y, Z, T dikdörtgeninin Y, Z ve T köşelerine sırasıyla Q1 eşittir 9Q, Q2 eşittir eksi 15Q, Q3 eşittir artı 4Q yükleri yerleştiriliyor. Buna göre bu yüklerin X noktasında oluşturdukları toplam elektriksel potansiyel kaç KQ bölü D'dir diye soruluyor. Hemen yazalım. X noktasını yazarken ilk önce 9Q'nunkini yazacağım. Onu EP eşittir yazıyorum. K 9Q bölü uzaklık 6D. Ötekisi yani 15Q'yu yazıyorum. K 15Q bölü uzaklık Pisagor'dan 10D çıkacak. Diğeri de K 4Q bölü 8D yazacak. Ben buradan K Q bölü D parantezini alayım. Dolayısıyla 3 bölü 2 çıkacak. 9 bölü 6 eksi 15 bölü 10. O da eksi 3 bölü 2 çıkacak. Yani 3 bölü 2 eksi 3 bölü 2. Diğeri de 1 bölü 2 çıkacak. Eksi 3 bölü 2 ile artı 3 bölü 2 birbirini götürdüğü için EP, yani EP eşittir 1 bölü 2 K Q bölü D çıkacak. Bu da B seçeneğidir. Şekildeki çembersel düzlem üzerine yerleştirilen Q1, Q2, Q3 ve Q4 yüklerinin çemberin merkezi olan O noktasında oluşturduğu elektriksel potansiyel sıfırdır. Buna göre Q4 kaç Q'dur diye soruluyor. Hemen yazalım. Bir kere EP'nin ne olması isteniyor? Sıfır olması isteniyor. O halde noktanın potansiyelini yazarken de şöyle yazacağım. Q1'den başlıyorum. KQ bölü R yazıyorum. Artı Q2'yi yazarken de burayı tabii ki eksi olarak alacağım. Eksi 3KQ bölü R yazıyorum. Çünkü artı Q2 eksi olduğu için ikincisini yazarken eksi diye yazdım. Artı 7KQ bölü R yazıyorum. Artı K Q4 bölü R yazıyorum. Bunu birazcık toparlarsam yani 0 eşittir. Ne çıkacak? K bölü R'leri tabii ki sıfıra eşitleyebilirim. Her birini sıfırla çarptığım zaman sonuçta yukarıda ne kaldı? Q kaldı. Artı 4 Q kaldı. Bir de Q kaldı. Bunların neye eşit olduğunu biliyorum. Sıfıra eşit olduğunu biliyorum. Q4'ü yalnız bırakırsam eksi 5Q etti. Cevabım A seçeneğidir. Şekildeki dikdörtgenin iki köşesinde yer alan noktasal eksi 10Q ve artı 16Q yüklerinin A noktasında oluşturdukları elektriksel potansiyellerin değeri K, Q ve D cinsinden nedir diye soruluyor. Hemen enerji potansiyeli yazalım. Yani ilk başta hangi noktayı alacaktık? A noktasındakini alacaktık. Dolayısıyla eksi 10Q'nun A noktasına olan uzaklığı Pisagor'dan kaç birim oluyor? 5 birim oluyor. Yani eksi K 10Q bölü 5D diyorum. Bunu yazdım. Diğerini yazarken de diğerinin uzaklığı dik olduğu için onu K 16Q bölü ne diyorum? 4D diyorum. Sadeleştirmeleri yapalım. Eksi 2KQ bölü D çıktı. Diğeri de 4KQ bölü D çıktı. Ve bunu toparlarsak da 2KQ bölü D çıktı. Buna uygun seçenek de hangi seçenek olacak? D seçeneğidir. Şekildeki üçgenin K köşesinde Q1 8Q yükü, L köşesinde Q2 eksi 12Q yükü bulunmaktadır. KM uzaklığı 4D, LM uzaklığı 3D olduğuna göre bu yüklerin M noktasında oluşturdukları toplam elektriksel potansiyel kaç KQ bölü D'dir diyor. Her ikisinin uzaklığını 4D ve 3D olarak verdiği için hemen yazalım. EP eşittir K 8Q bölü uzaklık 4D.
Diğerini de yazalım. Eksi K 12Q bölü 3D. Gerekli sadeleştirmeleri yaparsak burası 2KQ bölü D çıktı. Diğeri de eksi 4KQ bölü D çıktı. Bu da eksi 2KQ bölü D'dir. Yanıtım B seçeneğidir. Şekilde gösterilen sırasıyla R ve 2R yarıçaplı QA ve QB yüklü A ve B iletken kürelerin yükleri arasındaki ilişki QA büyüktür QB olduğuna göre küreler birbirine dokundurulup ayrıldıktan sonraki elektriksel potansiyelleri hakkında ne söylenebilir diye soruluyor. Birinin yükünün diğerinden fazla olması önemli değildir. Sonuçta bunlar birbirlerine dokundurulduktan sonra bir kere aynı yükle yükleneceklerdir. Aynı yükü yarıçapları oranında paylaştıktan sonra elektriksel potansiyelleri de eşit olacaklardır. Yani VA eşittir VB diyebiliriz. Cevabımız E seçeneğidir. Başlangıçtaki potansiyeli V olan N iletken küresi M küresine dokundurulup ayrılıyor. N küresinin son potansiyeli eksi 3V olduğuna göre yargılanan hangileri doğrudur? Başlangıçtaki V'ymiş, sonra dokundurulduktan sonra eksi 3V olduğuna göre demek ki bir yük değişimi söz konusu olmuş. O halde başlangıçtaki küreler zıt işaretlidir bilgisini rahatlıkla kabul edebilirim. Son durumda küreler aynı işaretli midir? Tabii ki yükleri ne yapacaktır? Aynı oranlarda dağıtacaktır. Sonuçta aynı işaretli olacaktır. Yani potansiyeller de zaten aynı olacaktır. Son durumda küreler aynı işaretlidir bilgisini de rahatlıkla kabul edebilirim. Şöyle diyebiliriz. İlk başta yük olarak ne demişti? Eksi 3V olduğuna göre dolayısıyla ben bunu eksi 3Q olduğunu söylersem de bunu da eksi 12Q olduğunu söyleyebilirim. Yani eksi 3Q bölü R, eksi 14Q bölü 4R sonuçta ne olacaktır? Gene aynı potansiyele sahip olduğunu göstermiş olduk. Yani küreler zıt işaretlidir, doğrudur. Son durumda küreler aynı işaretlidir, o da doğrudur. Ama M küresinin son durumda potansiyeli eksi 12V olamaz. Başlangıçta dediğim gibi aynı potansiyele sahip olması gerekmektedir. 1 ve 2 doğrudur. Yanıtım C seçeneğidir. Yatay düzlemde ve aynı doğrultuda bulunan noktasal Q1 ve Q2 yüklerinin K noktasını oluşturdukları toplam elektriksel potansiyel sıfırdır. Q1 Q olduğuna göre L noktasında oluşturulan toplam elektriksel potansiyel K, Q ve D cinsinden nedir diye soruluyor. Sıfır olduğuna göre eğer Q1 Q ise bunun sıfır olabilmesi için mesafesi 2D olduğundan Q2 yükünün de eksi 2Q olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. O halde yükleri Q ve eksi 2Q olarak biliyorsak şimdi potansiyeli yazmaya geldi sıra. Yani ben şimdi Q1'in L noktasına olan mesafesini 4D olduğunu biliyorum. KQ bölü 4D dedim. Şimdi ötekisini yazacağım. K2Q bölü uzaklık L noktasına Q2'nin D mesafesinde payda eşitliyorum. Payda eşitleyince eksi 7 KQ bölü D seçeneği çıkıyor. Yani yanıtım A seçeneğidir. İletken yüklü X ve Y küreleri arasındaki S anahtarı kapatıldığında küreler arasında yük geçişi olmadığına göre yargılanan hangileri doğrudur? Bir kere yük geçişi olmadığına göre kürelerin yükleri zıt işaretlidir diyemeyiz. Çünkü zıt işaretli olsaydı yük geçişi mutlaka eşit olacaktı. Kürelerin yükleri eşit büyüklükte midir? Yük geçişi olmadığına göre demek ki eşit potansiyellerine sahiptirler. Yani bu da eşit büyüklüktedir. Bilgisi de yanlıştır. Kürelerin elektrik potansiyelleri eşittir. Elektrik potansiyelleri eşit olduğunda yük geçişi olmamaktadır. Ve yükleri de eşit büyüklükte, yarıçapları farklı olduğu için eşit büyüklükte de olamazlar. O halde sadece 2 doğrudur. Yani yanıtım yalnız 2 B seçeneğidir. Yalıtkan iplerle tavana bağlanmış R ve 2R yarıçaplı iletken KL kürelerin yükleri sırasıyla QK 3Q, QL 3Q'dur. Bu durumda iplerin tavana bağlantı noktası olan O noktasında oluşan toplam elektriksel potansiyel VO, kürelerin merkezlerini birleştiren doğrunun tam orta noktası P'de oluşturdukları elektriksel potansiyel VP'dir. Buna göre son durumda VO ve VP nasıl değişir diye soruluyor. Şimdi şöyle yapalım. İlk önce mesafelerine ben ip mesafelerine DD diyeyim ve her ikisinin O noktasında oluşturdukları VO'yu yazarken K 3Q bölü D diyeceğim. Bundan iki tane olduğu için çarpı 2 diyeceğim. Dolayısıyla 6KQ bölü D diyeyim. Bu bir kenarda dursun. Şimdi bunların son durumda neyini yazacağım? Bunlar birbirlerine dokundurulduktan sonra artık dokundurulma neticesinde değerleri 6Q olduğu için toplamları bunu yarıçapları oranında paylaşacaklar. 2K 2Q'ya 4Q şeklinde olacak. Bunların yine O noktasına olan mesafeleri aynı olduğu için 2KQ bölü D artı 4KQ bölü D yani yine 6KQ bölü D olacak. O halde VO değişmez diyebiliriz. Peki bunlar şimdi birbirlerine aşağıda bir Coulomb kuvveti uyguluyorlar mı? Uyguluyorlar. 3Q ile 3Q aralarındaki mesafeden dolayı K 9Q kare bölü D mesafesi, yani bunu X üstü diyelim. Mesafesi kadar bir mesafeleri var. Sonuçta bunlar birbirlerine dokundurulduklarında 2Q'ya 4Q olduğu için birbirlerine uyguladıkları kuvvet ne oldu? Azaldı. O halde azalınca X üstünün değeri de daha küçük bir değere sebep oldu. Yani düştü. Yani burada X değeri diyelim. O halde X değeri normaldeki orijinal mesafesinden daha küçük bir değere ulaştı. Daha küçük bir değere ulaştığına göre o halde VP'yi yazarken de şöyle yazacağım. İlk başta VP'yi yazarken 6KQ bölü her birinin P noktasına olan mesafesi eşit olduğu için 6KQ bölü ona da mesela D1 dediğimde ikinci durumda D1 mesafesi ilk başta tabii ki D1 mesafesi büyüktür X olduğu için, yani 6KQ bölü X dedim. X tabii ki daha küçük olacağı için o halde ne olacaktır? X küçüldüğü için de artacaktır diyebilirim. Yani değişmez artar cevabında hangi seçenek var? C seçeneğidir. Bir testin daha sonuna geldik. Daha başka bir testte tekrar görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.